Sultanım, ben hünkârımıza geldiğinizi haber vereyim.
Hayır. Seninle konuşmaya geldim. Senden bir şey istemiştim.
Sultanım, ben hadisenin tesiriyle öyle söylediğinizi düşünmüştüm. Şimdi anlıyorum ki ciddisiniz. Benden Safiye Sultan'ın canını almamı istiyorsunuz. Bir valide sultanın.
Valide Sultan. O tescilli bir hain İskender. Yine gözünü tahta dikti. Kanlı bir savaşa girmek için hazırlanıyor. Ona bir an evvel engel olmalıyız. Senden vazifeni yapmanı istiyorum. Hünkârımızı, beni ve evlatlarımı korumanı istiyorum.
Sultanım, ben...
Seni zorlayacak değilim İskender. Lakin şunu bil. Bunu sen yapmazsan bizzat ben yapacağım. Zira başka hiç kimseye itimadım yok.
Demek Kösem bizi öldürmeni istedi senden. Lakin sen yapamadın. Valideni öldüremedin.
Validem mi? Ne? Siz ne diyorsunuz sultan?
Yıllardır izini aradığın, kavuşma hayali kurduğun ailen, validen, benim. Sen benim oğlumsun. Şehzademsin.
Hayır. Mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Yalan söylüyorsunuz.
Her daim boynunda taşıdığın bir muska vardı. Yıllar evvel sorduğumuzda bir tılsım demiştin. Tılsımlı gömlek. Rabbim seni korusun kollasın diye biz yaptırmıştık onu. Selahattin Efendi senin gömleği getirdiğini söylediğinde dünyalar bizim olmuştu. Evvela şüpheye düştük. Lakin sırtındaki doğum izinden de bahsedince emin olduk.
Ne zamandır biliyorsunuz bunu?
Kız Kulesi'nden çıktığımız gün öğrenmiştik. Lakin seni koruyabilmek için yıllarca söyleyemedik. Biz her yerde birbirimizi ararken kader bizi çoktan bir araya getirmiş meğer. Sana kavuşmanın hayaliyle tekrar hayata döndük. Oğlum, İskender.
Safiye Sultan'ın ölüm haberi saraya ulaşmadığına göre yapmadın. Bir aksilik mi çıktı?
Aksine sultanım. Şartlar pek uygundu. Lakin vazgeçtim. Yapmadım.
Bana söz vermiştin. Ne oldu da fikrin değişti?
Odasına girdim. Yüzüne baktım. Ve yapamayacağımı anladım. Zira o bir valide sultan. Her ne yapmış olursa olsun bir sultan. Ve ben bir sultana asla kıymam.
Seni zorlamadım İskender. Kendi arzunla kabul ettin.
Kendi arzumla da vazgeçtim. Zira hünkârımıza verilmiş bir sadakat yeminim var. Zinhar bozmam.
Bana da vardı. Bugün bozdun.
Sultanım, bir şey mi oldu?
Hiç.
Zülfikar Paşa haber yollamış. Sizinle görüşmesi gereken mühim bir mesele varmış. Saraylarında sizi bekliyorlar.
Hayırdır inşallah.
Vallahi bir malumatım yok sultanım.
Sultanım, Zülfikar Paşa'mız içerideler.
Paşam, Kösem Sultanımız geldiler.
İçeri al.
Paşam rahatsız olma. Ne oldu, hayırdır?
Dün gece bir saldırıya uğradım sultanım. Çok şükür mühim bir şey değil.
Geçmiş olsun. Saldırıyla alakalı mı konuşmak istedin?
Yok. Şüphelerinizde haklıymışsınız sultanım. Safiye Sultan rahat durmuyor. Hünkârımızı tahttan indirip yerine kendi iktidarını kurabileceği bir şehzade çıkarmak niyetinde.
Orası malum. Düşündükçe uykularım kaçıyor. Lakin kim? Mustafa mı, Osman mı? Hünkârımızı bu defa kiminle sınayacak? Kardeşiyle mi, evladıyla mı?
İkisi de değil. İkisi de değil sultanım. Zira Safiye Sultan'ın aklındaki bambaşka bir isim. İskender.
İskender mi? Ne diyorsun sen paşam?
Sultanım, bu yük çok ağır. Ben tek başıma taşıyamaz oldum artık. İstedim ki birlikte bir hal çaresini bulalım. İskender dedim, evet, İskender. Zira İskender Safiye Sultan'ın özbeöz oğluymuş. İskender bir şehzade.
Aklını mı kaçırdın sen paşam? İskender nasıl şehzade olur? Nasıl bir oyun bu?
Maalesef hakikat bu. Ben de yeni öğrendim. İskender'in haberi dahi yok meseleden. Bilenler sadece Safiye Sultan, Hümaşah ve Bülbül.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorlar? Ve ispatları var mı?
Anlatacağım sultanım. Her şeyi anlatacağım. Lakin önce birlikte bir hal çaresini bulalım istedim ben. Aklıma ilk gelen İskender'i payitahttan uzaklaştırmak oldu.
Ne yani, hünkârımızdan saklayacak mıyız?
En azından Safiye Sultan'dan kurtulana dek. Akabinde bir hal çaresini buluruz sultanım. İskender'in hiçbir şeyden haberi yok. İskender masum. Ben onun katledilmesini istemiyorum. Siz de istemezsiniz, öyle değil mi? İskender bu. Sizin defalarca hayatınızı kurtarmış olan İskender.
Her şeyi bilmek istiyorum. Sen şimdi bana en başından anlat.
Sultanım, kötü bir haber mi aldınız yoksa?
Sorgu sual etme şimdi. Defterhaneye git, şehzadelerin kayıtlarını getir. Safiye Sultan'ın şehzade.
Hayırlar olsun. Ne yapacaksınız o tozlu defterleri?
Ne diyorsam onu yap. Safiye Sultan'ın bir oğlu daha varmış.
Hı hı. Vardı elbet. İsmi Yahya. Şehzade Yahya. Lakin yaşı pek küçüktü. Rahmetli Sultan Mehmet tahta çıktığında bütün kardeşlerini idam etti. Dile kolay. Tam 19 kardeş. İçlerinden biri de bu talihsiz şehzadeydi.
O şehzade ölmemiş hacı ağa. Yaşıyor.
Nasıl olur sultanım? Ben cenazelere bizzat refakat ettim. Defin edildiklerinde oradaydım.
Safiye Sultan o şehzadeyi kaçırmış. Şimdi de tahta çıkarmak için uğraşıyor.
Yok. Mümkün değil. Aman Allah'ım. Sultanım. Kimmiş peki? Neredeymiş?
İskender.
Seneler evvel bana bir kere ailesini hiç bilmediğini söyledi. Zaten onları bulmak için gelmiş. Allah'ım sen ne büyüksün. Bu nasıl bir kader?
Peki ne yapacağız sultanım?
Bilmiyorum acaba. İskender'in hiçbir şeyden haberi yok. Kim olduğunu bilmiyor. Zülfikar Paşa uzaklaştıralım, asla öğrenmesin diyor.
Sultanım, Safiye Sultan bulmuş sonunda. Bırakır mı peşini?
O yüzden Safiye Sultan'dan kurtulmamız lazım. Eğer İskender'i tahta çıkaracak biri olmazsa tehdit olmaz.
Sultanım, İskender'in varlığı kafi zaten. Hünkârımız ve şehzadelerimiz için büyük bir tehdit. İş olduğunda bırakamayız. Hünkârımız bunu mutlaka bilmeli.
İskender'e can borcum var. Defalarca hayatımı kurtardı. Üstelik masum. Ona yaşaması için bir fırsat vereceğim.
Sultanım,
İskender,
sizin ne işiniz var burada?
beni içeri almayacak mısın? Demek saraydan uzaklaşmak istediğin vakitler buraya sığınıyorsun.
Yalnız kalıp düşünmek için iyi bir yer.
Ne düşünüyorsun merak ediyorum. Ya da kimi? Melikiye kalbimde başka biri var demişsin.
Kendimden uzaklaştırmak için öyle söyledim.
Belki de uzaklaşması gereken sensindir İskender. Bunu konuşmak için geldim. Saraydan ayrılmanı istiyorum. Hususi bir vazifeyle sancaklardan birine gidersin.
Neden sultanım? Safiye Sultan'ın canını almadığım için değil mi?
Sebep istiyorsan en mühimi bu.
Biri görse kellen gider. Beni de töhmet altında bırakırsın.
Sultanım,
Böyle bir aptallığı nasıl yaparsın? Hadi kendini düşünmüyorsun. Peki ya ben? Zerre kadar suçum günahım yokken senin yüzünden canım mı yansın?
sultanım. Biliyorsunuz. Size zarar verecek bir şey yapmam. Yapamam.
İyi niyetinden şüphem yok. Lakin burada olduğun sürece ateşe yakınsın. Git, uzaklaş. Konuş hünkârımızla. Payitahttan ayrılmak için bir vazife iste ondan.
Merak etmeyin. Hünkârımızla konuşup gideceğim. Beni burada tutan iki şey vardı. Biri siz. Bir diğeri de ailemi bulma umudu. Bugün her ikisini de kaybettim.
Aileni bulma umudunu neden kaybedesin ki?
Artık bir önemi yok. Belki de bu son konuşmamız.
İskender şehzade olduğunu biliyor.